Hepinize merhaba arkadaşlar. Süper Üçler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çatıda kurşun arayacağız arkadaşlar. Evet, bulursak da güzel olur.
Arkadaşlar akşam böyle silah sesi geldi. Bir sürü polis geçti arkadaşlar. Bize merak edip
Galiba burada bir olay oldu arkadaşlar. Biz de çatımıza bakacağız. Bulursak valla bir arayalım arkadaşlar. Evet, hemen hızlıca arka taraftan çıkalım arkadaşlar. Buradan Denedik, düştük arkadaşlar.
Arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, arayalım hemen şuraları.
Evet, ilk önce yerlere bakalım arkadaşlar. Gelmiş olabilir. Ben o taraflara bakayım. Sen bu taraflara.
Kurşun sıktıkları için ondan arıyoruz. Yani yakın olduğu için gelmiş olabilir buraya. Atma lan şu topu.
Evet arkadaşlar, burada yok. Evet, Fırat sen yukarı çıkıyor şimdi.
Evet arkadaşlar.
Yukarıda da arkadaşlar böyle büyük. Şöyle göstereyim. Şimdi Fırat merdivenden çıkacak. Merdiven biraz kırılmış. Evet.
Merdiveni çekme lan. Mal şehri. Lan gelme şöyle.
Evet Fırat.
Lan merdiveni niye çekiyorsun oğlum?
Fırat çıkıyor şimdi.
Şöyle.
Merdivenin parçası burada bu arada.
Allah cezası. <laughs> Oğlum merdiveni kırdık. Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, zaten sağlam değildi. Bakın gene kırıldı. Ya hadi sen uzatmadan duvardan çık hemen. Evet arkadaşlar, duvara çıkıyor Fırat.
Lan şimdi nasıl çıkacağım?
Çık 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 çık. İpe dikkat et.
Şuradan inşallah bu kırılırsa bitti.
Tamam hadi ben tutuyorum. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, Fırat çıktı. Şimdi arkasından ben gidiyorum. Al, al kamerayı.
Ver ver ver.
Evet
Hadi arkadaşlar. Yukarıya çıktık. Burası yüksek olduğu için buraya da bakmak istedik. Etrafa baktık, yoktu çünkü. Buraya da bir göz atalım.
Arkadaşlar, belki havaya sıkmış olur. Havaya sıkarken bizim çatıya da düşmüş olabilir.
Gel Mehmet.
O yüzden gel buradan gidelim.
Şu ortadan gitsek daha iyi yani.
Gel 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 gel.
Ortası biraz zorlu ya, ben şu kenardan geçsem. Aldım. Amına koyayım, bacağım kaldı. Heh.
Gel Fırat, gel gel gel.
Baksana şurayı görmüyor musun? Buradan ben nasıl geçeceğim şimdi? Düşersek kötü.
Evet arkadaşlar, bu baştan arayıp ta en sona kadar gideceğiz.
Arkadaşlar şöyle ortaları arayacağız. Şuraları falan, şurayı da arayacağız.
Ben şuralara baktım bu arada yok. Evet gel gel gel.
Burayı da arayacağız.
Hemen hızlıca bulalım, arayalım.
Burası burayı. Şuradan geçtik mi?
Evet, ben kumların içine bakacağım. Fırat sen de ara bu arada.
Her tüm kumlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle ben de şuralara bakayım.
Fırat,
Neden?
Kurşunu buldum. Evet, çek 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 çek.
Allah
Evet arkadaşlar, buraya gömüldü tam elimin önünde. Evet, gördünüz.
Gene ben zoom yapayım. Elini çek Mehmet.
Burada arkadaşlar. Evet, şimdi çıkarıyorum. İzini görüyorsunuz. Havadan düşmüş. Şöyle temizleyeyim hemen size gene göstereyim.
Arkadaşlar Oha, çatımıza kurşun düşmüş.
Böyle.
Ver bakayım bir.
Evet arkadaşlar, aşağı inip iyice inceleyeceğiz. Evet,
Evet arkadaşlar, kurşun bulduk.
Evet, sen önden git. Ver bana kamerayı.
Nereden bileceğimizi tahmin edebilirdik acaba?
Sen git önden, ver bana kamerayı. Evet. Fırat git önden.
Nereden tahmin edebilirsin?
Buradan git buradan. Evet, şöyle manzaramızı görüyorsunuz. Şöyle evlerimiz. Evet.
Hadi Mehmet gel.
Düşersek bir yerimizi kırabiliriz bu arada.
Gel Mehmet.
Evet, aşağı iniyoruz. İn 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 in.
Burada arkadaşlar. İndik. Ver bana.
Al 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 al. İn in in.
İn Mehmet.
Evet, hemen gidip inceleyelim, masanın üstüne koyup evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, gerçekten kurşun bulduk. Masayı getir hemen. Şimdi Gucci masa.
Gucci masamız arkadaşlar. Evet, kurşun geliyor ve geldi, buyurun arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet. Evet, şimdi masaya
Hadi getirsene şöyle bir koy bir.
Evet.
Evet, netleştirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle arkası. İçine doğru bir şey var.
Evet, sen ver bana.
Ucu şöyle sivri.
Evet arkadaşlar, havadan atacağım, bakalım bir şey olacak mı?
Masaya.
Şöyle biraz destek ver lan. Allah cezanı, çekil ya. Sen masayı böyle kenara koyarsın.
Çıktı Mehmet. Atayım mı?
Getir biraz. Evet arkadaşlar, bu yükseklikten atıyorum. Bakalım ne olacak. 1, 2, 3. Oo. Evet, böyle bir delik oluştu.
Elini çek bakayım. Arkadaşlar, görüyorsunuz deliği. Kurşun bayağı ağır. Yani çok ağır değil de ağır yani.
Evet, şöyle bir de buradan atıyorum. 1, 2, 3. Evet, böyle bir iz şurada. Fazla iyi atamadım ama. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kurşunumuzu bulduk. Çatıdaki aramamız sona erdi. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.